Barbie'lerle tiyatro gösterisi başlıyor. Anne.
Geldi mi kızım? Bir dur.
Öf tamam anne, 2 saattir seni bekliyorum gelmek için. Hadi be. Bir gelemedin.
Kızım daha kapının önüne bile çıkmamışsın. Dışarıya gideceğiz zaten.
Öf tamam anne, geliyorum. Buraya gelmek. Heh, geldik anne. Ne oldu?
Ayakkabılarımı giyeyim.
Hadi giy.
Ayakkabılarımı giydim. Şimdi çıkarız.
Ben de giydim. Bak dur, ayağımı ağzına sok.
Kızım saçmalıyorsun. Zaten bir doğum günü partisine gidiyoruz.
Anne ayakkabım düşmüş.
Kızım o benim ayakkabım.
Koklamazsan vermem.
Tamam ya, kokluyorum.
Al şimdi.
Öf kızım hadi bak doğum günü partisine gidiyoruz.
Ya tamam al anne, ben gidiyorum.
Yolu bilmiyorsun.
Biliyorum. Şuradan ilerleyeceğiz. Sağa döneceğiz, sağa döneceğiz ve geleceğiz.
Vallahi biliyor kız.
Ay. Canım arkadaşım benim.
Doğum günü kızıyım.
Doğum günü kızıyım.
Ay canım arkadaşım.
Ay.
Annen nerede?
Geliyor geliyor. Ben sana aldım. Ay ne kadar güzel çıkarmış. Çok teşekkür ederim.
Merhaba tatlım.
Merhaba.
Siz kaçıncı kattaydınız?
Gördüğün gibi kaçıncı kata geldiysen o kattayız şu anda.
Aa doğru, 8. kattaymışsınız. Annem nerede bakalım?
Annem yemek yapıyor.
Tamam ben onun yanına gideyim. Siz de bahçeye çıkıp biraz oynayabilirsiniz.
Tamam hadi gel.
Annelere gösterelim. Hadi çocuklar gidin artık.
Ya bahçedeler şu an.
Zaten artık zamanı. Hop çocuklar artık gelin, yemek hazır.
Tamam ya.
Anneniz yemeği koyuyor. Gelin anne. Hadi bu çocuklar bakın buraya oturalım. Şimdi anneniz yemeğinizi getirecek.
Ben şöyle oturayım. Ay dur bir ayağa kalkayım.
Çocuklar anne.
Ay!
Kızım anne ikinize de çilek hazırladı bakın.
Pardon. Oo çilek.
Yiyin bakalım.
Demek annen çilek yapmayı biliyormuş sanırım.
Çocuklar sonra da pizza yapacağım.
Oley.
Bir de pasta var.
Bizimkiler bitti. Bitti.
Tamam çocuklar getiriyorum pasta
Pasta, pasta.
ve pizza.
Ha, pastaya bak. Mis gibi görünüyor.
Tamam size tabak vereyim.
Bakalım. Biz pastayı bitirdik. Of çocuklar.
Lina şimdi balkona gitsinler, tamam mı?
Ay pizzalar da bitti.
Çocuklar siz şimdi odaya geçin. Ben salonun annenizle konuşacağım. Tamam. Lina şimdi anneni göstereceğim. Dur ben.
Evet. <laughs> Kuzu kuzu benze, elmamı yerse, ben kız işimi ya. Yani salladık ha neyse. <sighs> Benim şimdi. Resim çizmeye ne dersin? Olur da önce bir kostümle, ne kostümü? Bu kostüm Minx kostümü. Ay çok güzelmiş.
Kızım.
Efendim anneciğim.
Ne yapıyorsunuz bakalım?
Oyun oynuyoruz.
Tamam. Ben senin annenle biraz sohbet edeyim. Aynen şekerim. Senin elbise çok güzeldi.
<laughs>
Hı hı. Ben bayıldım, almak istedim ama 800 liraydı.
Ay.
Aynen. Ben gidip saçımı tarayayım.
Hayır o benim. Aa, benim.
Çocuklar ne oluyor burada?
Bu benim. Benim.
Çocuklar ne oluyor burada bakalım?
Yani o ayıcık benim ama ben oynayacağım o. Ne?
Bir bakayım ayıca.
Bununla birlikte de oynayabilirsiniz.
Bununla birlikte de oynayabilirsiniz.
Hayır oynayamayız. Bu bir tane karakter. Benim o. Benim.
Durun ben şimdi ondan bir tane daha alıp geliyorum marketten.
Benim. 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 Benim.
Bu kağıt parçası çocuklar, bir pembe kağıt için mi kavga edilir?
Benim ya. Pembe benim. Pembe benim favori rengim. O yüzden pembe benim olacak. Sen gideceksin kahverengi alacaksın, tamam mı? Pembe benim favorim. Favorim. Tamam mı? Pembe benim favorim. Pembe benim favorim ya. Hı, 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 hı. Şimdi ben onu alayım. Yeşim çizmeye başlayalım. Tık tık tık. Güzelim. Ay çok güzel oluyor. <laughs> En güzel kalbi ben çizeceğim. En güzel kalbi ben çizeceğim. Şöyle.
Çocuklar bakın iki tane aynı kağıttan aldım.
Alın bakalım.
Pembe.
Ben de bu pembeyi alacağım. Çocuklar ikisi de aynı pembe sonuçta. Bak şimdi anne ne güzel bir origami yapacağım.
En güzeli ben yapacağım ama. <laughs>
Ben gemi yapacağım. Sen daha gemi bile yapmayı bilmiyorsun.
Biliyorum.
Bak kuş yaptım anne.
Kızım kuş olmamış ki.
Peki bak yatak yapıyorum.
Peki sen bunu yapmayı biliyor musun?
Nasıl yaptın? Nasıl becerebildin? Bana da yapsana.
Ben şimdi bunu şöyle yapıyorsun, böyle böyle böyle.
Çocuklar ben iki tane pizza yapayım.
Böyle yapıyorsun, sonra onu açınca öyle oluyor. Bak.
Hayatım gel gel pizza getirdim. İşi hallettir.
Bak.
Hemen maviye.
Aa, onlarda pizza var. Hemen gidip kapalım. Anne anne.
Hop. Kim al? Aa, bitirmişiz pizzalarımızı.
Emin misin? Emin misin? Daha ben bir ısırık bile almamıştım.
Yok almışsındır. Neyse.
O zaman biz de bir çocuklara bakalım.
Çocuklara bakalım dediler.
Hadi hemen odaya. Ha, ha. Ben bitirdim. Ben de bitirdim.
Çocuklar ne yapıyorsunuz bakalım?
Hiçbir şey. Oyun oynuyorduk.
Tamam. İsterseniz size pizza getiririm.
Gerek yok.
Daha sabah yedik ya gelince.
Doğru.
Kızım hadi kalkıyoruz ama anne.
Kızım.
Ben de demiştim gelirken sana.
Of tamam.
İstersen Ela'yı gönderebilirim. 5 gün sizde kalabilir.
Gerek yok canım. Evet arkadaşlar, eğer videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.